Beraberiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Şimdi tabii sıcaklıklar arttıkça artıyor ama herkes klima kullanmak istiyor. Ama doğru bilinen yanlışlar nelerdir? En çok hangi hatalar yapılıyor?
İlk alım esnasında e, hatalar yapılıyor. Bunlarda bir dikkat edilmesi gerekiyor. Satın almış olduğumuz cihazların e, teknolojisine, enerji sarfiyatına, e, kurulum yapacak servisine, satın alınan yere, markaya, bunların hepsine bir e, kontrol sağlanması gerekiyor. Yeni klimalarda yeni teknolojiler var. Yapay zeka destekli, Wi-Fi modüllü. Bu cihazları alırken bunlara dikkat edilmesi gerekiyor öncelikle. Ve alanımıza, kapasitesine göre cihaz tercihini doğru yapmak gerekiyor. Bunu da uzmanlardan destek alarak yapmak daha doğru oluyor.
Peki genelde hangi derecede klimayı kullanmalıyız?
Ee, soğutma modunda yirmi, yirmi iki veya yirmi dört periyotlarında kullanmamız gerekir. Ee, tüketicilerimiz, klima kullanıcıların bil-, bilmedikleri bir şey var. O da şudur. Klimayı on altı veya on sekize ayarladığınızda size o